Sevgili Antalyalılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, şimdi aramızda bugün Antalya'da toplantısı olan Yörük Türkmen Derneklerinin temsilcileri var. Yörükler, Türkmenler Anadolu'da Türk egemenliğinin tarihi temel direkleridir. Bütün Yörüklere, Türkmenlere buradan selam olsun. Sözü size veriyorum.
Genel Başkanımıza keyfiyeyi takacağız. Bu keyfiyemizdeki renkler Türk'ün özüdür. Kırmızı Türklük, yeşil doğa sevgisi, sarı yurt ve oba kurma, mor hoşgörü, beyaz saf ve temizliktir. Türk'ün ana rengidir.
Onca çile gelmedi mi zafer vakti söyle.
O zaman hep beraber söyleyelim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sevgili Antalyalılar, bugün burada bir araya gelmemizin çok önemli bir nedeni var. Türk devletinin ve Türk milletinin bütünlüğüne karşı emperyalistler tarafından desteklenen PKK çetesinin İmralı'daki elebaşısına umut hakkıyla İmralı'daki hapishanesinden çıkmak ve mecliste konuşma yaparak PKK'ya çağrıda bulunması istendi. Yeni Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli tarafından. Sadece Abdullah Öcalan denilen terörist başı bu afla dışarı çıkmayacak. Ayrıca PKK'lı dağdaki teröristler, hapishanedeki teröristler de bu affa dahil olacaklar. Tabii onlar dahil olunca bu genel affa yol açacak FETÖ'cüsü, IŞİD'lisi, uyuşturucu taciri, torbacı, baronlar, tecavüzcüler, yani herkes hapishanelerden salınacak. Abdullah Öcalan denilen terörist başı Ankara'da bir villaya getirilecekmiş.
Ve Türk milleti bu plana karşı sesini yükseltince hayır sesi Anadolu'da Zafer Partisi'nin öncülüğünde yükselmeye başlayınca Cumhur İttifakı'nın temsilcileri Erdoğan ve Bahçeli milletin yükselen tepkisini yatıştırmak için açıklamalar yapmaya ve yaptırmaya başladılar. Abdullah Öcalan İmralı'da kalacak, çıkmayacak ama PKK terör örgütü silah bırakacak diye daha önce yaptıklarına benzer psikolojik operasyonlar yapmaya başladılar. Sizler de hatırlayacaksınız. Birinci terörle müzakere döneminde Abdullah Öcalan'la görüşüldüğü, Oslo'da PKK'larla pazarlık yapıldığı ortaya çıktığı zaman ne dedi Erdoğan? Yok öyle bir şey. Terör örgütüyle görüşülür mü? Ama aradan 6 ay geçti. Ben emir verdim. MİT görüştü ve görüşür istihbarat örgütleri terör örgütüyle dedi. Sonra görüştüysek ne oldu dedi. Sonra Dolmabahçe'de terör örgütünün siyasi temsilcisiyle AK Parti'nin temsilcilerini yan yana fotoğraf çektirirken gördük. Onun için bizim Türk milleti olarak bu yalanlara karnımız tok. Bu psikolojik operasyonlara karnımız tok. İnanmıyoruz size. Siz yine birinci açılım sürecinde yaptığınız gibi PKK terör örgütüyle anayasa üzerinde pazarlık yapıyorsunuz. Öcalan'ın çıkarılması için pazarlık yapıyorsunuz. Anayasamızın temel maddelerini değiştirmek, Türk milletini anayasadan çıkarmak için pazarlık yapıyorsunuz. Ve bunu Türk halkından gizlemeye çalışıyorsunuz. Buna izin vermeyeceğiz. Sevgili vatansever Antalyalılar, sevgili vatansever Antalyalılar, bizi televizyonlarının başında ve sosyal medyadan izleyen Atatürk sevdalıları, Cumhuriyet sevdalıları, bütün vatansever kardeşlerim, Hakkari'den Edirne'ye, Muğla'dan Kars'a, bütün Türkiye'deki vatanseverlere sesleniyorum. Türk milletine yönelik devlet aklı diyerek bir psikolojik operasyon yapıyorlar. Çok merak ediyoruz. Bu devlet aklı 15 Temmuz'da neredeymiş?
Eğer devlet aklı denilen şey olsaydı FETÖ, terör ve casusluk örgütü yıllarca Cumhuriyetimize paralel bir paralel devlet kurup devlet içerisinde örgütlenip 15 Temmuz gecesi devletimize ve milletimize o hain suikastı yapabilir miydi? Eğer devlet aklı olsaydı birinci terörle müzakere süreci sonunda Dolmabahçe'de o fotoğraf çektirilip anlaştık denilip sonra bu devlet Hendek teröründe jandarmanın ve polisin yüz akı kahraman evlatları olan jandarma özel harekat ve polis özel harekattan 794 tane şehit verir miydi? Biz değerli arkadaşlar, değerli vatanseverler, değerli Antalyalılar, 500 şehitle Kıbrıs'ta devlet kurduk. Ama birinci açılım, birinci terörle müzakere sürecinin sonunda 794 şehit verip terör örgütünün eline geçen ilçelerimizi geri almak zorunda kaldık. Neredeymiş devlet aklı? Devlet aklı olsa bir casusluk örgütü olan FETÖ, bir terör örgütü olan FETÖ, Ergenekon ve Balyoz operasyonlarını Türk Silahlı Kuvvetlerine yapabilir miydi? Türk Deniz Kuvvetleri'nin en seçkin amiralleri, en seçkin kurmay albayları tutuklanıp adeta donanmamız Navarin mağlubiyetine uğramış gibi kayıp verebilir miydik? Devlet aklı olmuş olsaydı Bingöl'de 33 erimizi 55 kurşun sıkarak öldüren terörist çetenin oradaki elebaşısı, katillerin katili, Türk ordularının başkomutanı, Genelkurmay Başkanı tutuklu halde gelip onun aleyhine şahitlik yapabilir miydi? Ve değerli arkadaşlar, eğer ortada bir devlet aklı olsa bugün Mustafa Kemal'in askerliği isteyen teğmenleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nden atmaya ve Abdullah Öcalan'ı İmralı'dan çıkarmaya kalkarlar mıydı? Biz de sevgili teğmenlerimiz gibi Mustafa Kemal'in askerleriyiz ve öyle kalacağız.
Hayır, sus oğlum. Sus. Şimdi arkadaşlar size başka Mustafa Kemal'in askerlerinin adlarını vereceğim. Jandarma Yüzbaşı Yasin Kurt. Mustafa Kemal'in askeri 10-12-2020'de Resulayn'da şehit oldu. Antalya'nın bir evladı, Antalya'nın şehidi aramızda mı? Topçu Er Yusuf Önder, Şemdinli Hakkari'de şehit oldu PKK ile çatışırken. Aramızda mı? Piyade Er Yusuf Polat, 2009'da Mardin Nusaybin'de terör örgütüyle çatışırken şehit oldu. Aramızda mı? Uğur Yıldız, piyade er kardeşim, 27.2.2020'de Suriye'de Resulayn'da şehit oldu. Aramızda mı? Erdoğan Sönmez, 2.9.2012'de şehit oldu. Açılım vardı güya. Terör örgütü güya yurt dışına çıkıyordu. O da Şırnak'ta Beytül Şebap'ta şehit oldu. Antalya'nın bir evladı Fatih Uysal şehit oldu. Abdülkadir Güler, Antalya'nın bir evladı şehit oldu. Adnan Kırkar şehit oldu. Ali Yılmaz, Alper Balcı, Aşkın Çağatay, Atilla Nizam, bunların hepsi terör örgütüyle çatışırken hayatlarını kaybeden vatan evlatları. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üniformasıyla vatani görevini yaparken şehit olan 6845 general, subay, astsubay ve erimiz var. 6845 ve 868 polisimiz var. 1484 korucumuz var. Toplam 9197 güvenlik görevlisi bu vatan uğruna Abdullah Öcalan denilen caninin çetesiyle vatanın birliği, devletin bütünlüğü için savaşırken, terörle mücadele ederken hayatını yitirmiş. Ve 6416 da vatandaşımız, değerli Antalyalılar, terör örgütünün hedefi olmuş ve hayatlarını yitirmişler. Daha bir ay önce Ankara'da TUSAŞ'a yapılan saldırıda hayatını yitiren güvenlik görevlilerinin ve orada çalışan mühendis kardeşimizin kanı kurumadı, kanı. Ve bunlar Abdullah Öcalan'ın İmralı'dan çıkarılmasından bahsedebiliyorlar. İktidarın daha önceki birçok açılımda saçılımda borazanlığını yapan, adlarını anmak bile istemediğim o malum psikolojik harp elemanları şimdi televizyonlarda, sosyal medyada sırıtarak Abdullah Öcalan'ın evi hazır, çıkacak, üstelik evlenecek, o da insan tabii evlenir diye bundan bahsediyorlar utanmadan. Değerli Antalyalılar, hepiniz biliyorsunuz, hepiniz hatırlıyorsunuz, hepiniz okudunuz, izlediniz veya dinlediniz. Bakın, birkaç gün önce ben de sosyal medyada okudum. Belki içinizde başka okuyanlar vardır. Belki terörle mücadele sürecinde hep sürecin içinde oldum. Dağda operasyon izledim. Jandarma karakollarını ziyaret ettim, kaldım. Sınırın bu tarafında, o tarafında. Duyulmamış birçok hikayeyi bilirim. Jandarma trafik kontrolü yapıyormuş. Bir çifti durdurmuşlar ve demişler ki çok hızlı gidiyordunuz ve onun için kuralları uygulamak ve ceza kesmek durumundayız. Olur evladım demiş ve cezasını ödemiş. Cezasını ödedikten sonra şoför demiş ki jandarma astsubaya, sana demiş bir sarılabilir miyim? Demiş ki jandarma astsubay da, ya ilk defa ceza kestiğim birisi bana sarılmak istiyor. E sarıl amca demiş. Sarılmış. Ve sonra jandarma uzaklaşırken dönmüş, şoför de arabasına binmiş. Fakat astsubay merak etmiş. Tekrar arabaya gitmiş, bakmış ki içeride yaşlı hanım da ağlıyor, amca da ağlıyor ceza kestiği. Ve demiş ki ya ne oldu, niye ağlıyorsunuz? Bizim oğlumuz demiş Cizre'de şehit oldu. Eğer şehit olmasaydı şimdi sen yaşlarda olacaktı.
Şimdi düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu ülke böyle acıları yaşadı. Binlerce ocağa ateş düştü. Bakın aşağıda bir arkadaşımız ben buraya gelirken tekerlekli sandalyenin içinde beni karşıladı. Bir bacağı yoktu. Şu anda aranızdadır. Güneydoğu'da çarpışırken bacağını kaybetmiş. Gözünü kaybetmiş. Kolunu kaybetmiş. Dün bir Antalya'da dolaşırken baktım, bir hanım fotoğraf çektirdi. Sonra dedi ben şehit eşiyim, lütfen devam edin. Sanki bu ülkede Türk milleti hiç yaşamıyormuş gibi Bahçeli ve Erdoğan davranıyorlar. Sanki biz bu şehitleri hiç vermemişiz gibi davranıyorlar. Bunu kabul etmeyeceğiz. Türk milletinin bir terör örgütüne yenilmesini, yüzünün kızarmasına izin vermeyeceğiz. Türk devletinin terör örgütü önünde diz çökmesine izin vermeyeceğiz. Kimse bize devlet aklı demesin. Devlet aklı Türk milletinin vicdanıdır. Bu vicdana uymayan hiçbir şey Türk devletinin aklı olamaz. Türk devletinin aklı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Türk devletinin aklı İstiklal Harbi'dir. Türk devletinin harbi büyük kurtuluş mücadelemizdir. Bundan taviz vermeyeceğiz, vazgeçmeyeceğiz. Terörsüz Türkiye diyorlar. Evet. Terörsüz Türkiye diyorlar. Aslında bahsettikleri terör örgütüne teslim olan bir Türkiye. Abdullah Öcalan sadece af karşılığında terör örgütüne silah bırak diyecek, terör örgütü de silah bırakacak diyorlar. Bu büyük bir yalan. Dünya tarihinde, terör tarihinde hiçbir zaman bir terör örgütü böyle silah bırakmadı ve yine iktidarın mensuplarının yapmış olduğu açıklamalardan anlıyoruz ki çok kapsamlı bir pazarlık yapılmış ve bu pazarlık karşılığında genel afla bu konuyu kapatmak istiyorlar. Zannediyorlar ki Türk milleti de buna evet diyecek. Hayır, Türk milleti bu rezil mütabakata, müzakereye evet demeyecek.
Bakın arkadaşlar, değerli, değerli Antalyalılar, değerli vatanseverler, hangi partiye oy verdiyseniz verdiniz. Helali hoş olsun. Ama artık Türkiye'de iki tane parti var. Bir tanesi PKK'ya affa, Öcalan'a affa evet deyip devleti PKK terör örgütü önünde diz çökertecek parti. Diğeri de PKK'yı, IŞİD'i, FETÖ'yü ezecek Türk milletinin partisi. Anayasanın 66. maddesi, yani Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Bu maddeyi değiştireceklermiş. İzin vermeyeceğiz. O maddeyi İstiklal Harbi ile yazdık. Anayasanın 42. maddesi, eğitim dili Türkçedir. Değiştireceklermiş. Hayır, izin vermeyeceğiz. Anayasanın 42. maddesi kalacak. Anayasanın 1. 2. 3. maddesini değiştirmeyi tartışacaklarmış. Siz anayasanın 1. 2. 3. maddesinin İstiklal Harbi'nde Türk süngüsüyle yazıldığını bilmiyor musunuz? Onu dolma kalemle değiştirtmeyiz biz adama. Abdullah Öcalan denilen terörist başı İmralı'dan mektup yazıyor. Halkların kaderlerini tayin hakkı diyor. Evet, Türk milleti Hakkari'den Edirne'ye, Muğla'dan Kars'a kadar uzanan büyük Anadolu coğrafyasında kaderini İstiklal Harbi'nde tayin etti ve Cumhuriyeti kurdu. Terör örgütlerinin tayin edebileceği hiçbir şey yoktur. Sonra bizi Gazze'ye benzer Türkiye, Suriye'ye benzer diye tehdit ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri 99'a kadar 84'ten devam eden 15 senelik başarılı bir terörle mücadele sonunda terör örgütünün belini kırdı, canını okudu.
Öcalan'ı yakaladı, içeriye attı, parmaksız Zeki denilen iti Kuzey Irak'ta yakaladı, getirdi. Türk devletinin ve Türk milletinin terör örgütünden korkacak, çekinecek hiçbir şey yok. Ne Türkiye'yi Gazze yapabilirler, ne Suriye. Türk milletini hiç kimseyle arkalarına hangi emperyalist güçleri alsalar da kıyaslamasınlar. Canlarını okumaya bu millet tekrar ve tekrar hazırdır. Amaçlarının ne olduğunu biliyoruz. Amaçları insan hakları değil, amaçları demokrasi değil. Değerli kardeşlerim, amaçları 22 ilimizi Türkiye'den kopartmak, 22 ilimizin sahip olduğu ve Türkiye'nin sahip olduğu zengin su kaynaklarını Türkiye'den kopartmak. Nasıl 20. yüzyılın başında emperyalizm içerideki işbirlikçileriyle, Şeyh Said denilen alçaklarla Musul'u, Kerkük'ü bizden kopartıp petrol kaynaklarımızı almışsa, şimdi de Abdullah Öcalan denilen hainle Türkiye'yi su kaynaklarından mahrum etmek istiyorlar. Kavga toprak kavgası, kavga devlet kavgası, kavga millet kavgası ve Türkiye bu terör örgütüne ve arkasındaki emperyalistlere yenilmeyecek. Buradan Bahçeli'ye ve Erdoğan'a da sesleniyorum. Yol yakınken geri dönün. Türk milletine, milleti ve devleti felakete sürükleyecek bir kumpas hazırlamayın. Bahçeli 2023 Mayıs'ında önümüzdeki süreçte her şey değişecek, İnşallah Türkiye değişmez demişti. Demek ki ne olacağını biliyor ve bunun korkusunu taşıyor. Sayın Bahçeli, hiç korkma. Hiç korkma. Ya doğru yola gel, millete kurulan, senin gördüğün, İnşallah Türkiye değişmez dedirten projeyi millete sen de açıkla bizim gibi. Erdoğan'a da anlat, vazgeçir. Ya da Zafer Partisi'nin önderliğinde Türk milletinin sizinle büyük mücadelesine hazır olun. Geri adım atmayacağız, çekilmeyeceğiz, teslim olmayacağız. Türk milletinin yüzünü kızartmayacağız. Şöyle düşünüyor olabilir birileri. Zaten öyle büyük bir ekonomik kriz var ki millet harap ve bitap düşmüş durumda. Ve Bu harap ve bitap durumdaki millet, Öcalan serbest kalmış, PKK'ya af gelmiş. O karnını duyurmaya çalışıyor. Aç bir ilaç bu meselelerle uğraşamaz. Değerli arkadaşlar, doğru, millet hakikaten aç. AKP'nin istediği yanlış ekonomik politikaların bedelini her gün pazar yerlerinde görüyoruz. İnsanlar torbalarını dolduramıyorlar. Üçte birini ancak dolduruyorlar. Ve bu üçte birini dolduran teyzeler bile bana önce pazar yerinde ekonomiyle ilgili sıkıntılarını anlattıktan sonra uzaklaşmadan şöyle elleriyle durduruyorlar ve diyorlar ki o adamı serbest bırakmayacaklar değil mi? İçin rahat olsun, bıraktırmayacağız diyorum. Bakın sevgili Antalyalılar, evet, ben İngilizce ve Almanca biliyorum. Aranızda Fransızca, Rusça, Arapça, Farsça, Yunanca bilenler de vardır muhakkak. Ama şunu biliyorum ki hiçbir milletin dilinde Allah devlete, millete zeval vermesin diye bir deyiş yok. Bu ancak Türk milletinin 4000 senelik bir devletin köylüsünün devlet felsefesidir. Allah devlete, millete zeval vermeyecek inşallah. PKK terör örgütüne bir daha bir müzakereyle, teslim oluşla af çıkarmalarına, anayasayı değiştirmelerine izin vermeyeceğiz. Artık Türk milleti buraya kadar yeter artık dedi ve millet ayağa kalkıyor. İçimiz rahat olsun. Bu mücadele başarıyla büyüyerek devam edecek ve İmralı'da kurulan Türk milletine tuzağı yine İmralı'da boğacağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun sevgili Antalyalılar. Televizyonlardan, sosyal medyadan bizi izleyen bütün vatanseverlere, Atatürkçülere, milliyetçilere selam olsun. Zafere hesap verecekler, Türk milletine hesap verecekler.
Yurdu burası.
Zafer Partisi Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ sizleri sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyor.
Milleti.